Ha, ha, ha. Gel gel buraya, korkma korkma, gel kardeşim gel. Uzak dur. Testeremi açarım yoksa. Uzak dur dedim sana o kadar. Aa, testere çok güçlü. Aa, kafamı kestim yanlışlıkla. Ne oldu kardeş? Hayır. Hayır. Uzak dur benden. Uzak dur. Senin karnın kasmanla öldüreceğim. Aa, belim. Hayır. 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 Aa. Git. Öleceksem öleyim daha iyi. Çok çocuk oyuncağısınız. Aynı Rod Kafir gibisiniz. Arkana bak. <laughs> Her hareketine çekebiliyor muyum? Yok, çekememişim, Allah kahretsin. Al bunu. Allah, sen ne ara geldin? Seni durdurmak için geldik. Ulan. Al bunu. Aa. Aa. Lan utanmadan şapkamı da bile aldın. Evet lan. Aa. Ne oldu? Ne oldu? Az enerjilisin bugün. Aa. He. Al bunu lan. Aa. Ay. Ay. Yoruldum valla. Ne oldu? Hemen yoruldum paşam. Daha yeni savaşıyorduk. Sen yorulduyken parasit bombasını atayım. Lan. Fırsatçı. Oj, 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 oj. Din. Neye gülüyorsun lan? Oğlum senin ifekti yapayım derken şeycilere benzettim vallahi. Bakayım. Abi saçmalama bak, şeylercilere benzettim. Ne diyor o grubun adına? Ona benzettiniz. Hem de sakalım da var. Ne çaldı senin cezanı versin. Ben gidiyorum. Lord Kafir Edit. Sen mi geldin? Çık çık. Gel bakalım. Benle Minecraft'ta VS'ye gelmiyorsun ama Melon Playground'da VS'ye artık varız demek. Aha, dostum böyle çok VS'ci olduğunu bilseydim gelirdim. Gel bakalım. Şş, aa, şu. Ateş al. Şş, aa, Killer silahının tadına bak. Killer silah mı? Evet, kendim tasarladım mod. Aa, kafam. Kafam kafam. Şey, yanlış tasarlanmışım. Bilse valla çok iyiydi. Al bunu. Aa, yanıyorum yanıyorum. Bir daha. Aa. Niye bu silah çok güçlü değil? Oğlum yanlış tasarladım ben bunu. Neyse. Artık yapacak bir şey yok. Eh. Aa. Git buradan killer. Şş. Sen de bize katıl killer. Yok öyle kolay değil yani. Al bunu. Şş. Sen istedin killer. Neyi? Bombanı. Ha? Klan? Patlayacak. Kaç kaç. O kadar da kolay kaçamazsın. Gel bakalım. Uzak dur lan benden. Lan. Gel bakalım. Aa, beni tutuyor. Tutma ulan. Patlayacak. Hadi patla bomba. Hayır. Aa, ha, ha, ne oldu? Aa, o kadar çok hasar yedim ki. Karakter bozulmaya çalışıyor. Ha, ne oldu? He? Şimdi benim elimin altına geçtin. Aa, karakterim çok bozuldu. Ha, düzeldi. Aa, yine bozuldu. Sen kendi karakterini düzeltene kadar ben gider. İşte düzelttim. Ne ara düzelttin? Kol hala bozuk ama neyse. Al bunu. Şşş, aa. Şş, al bunu. Şşş, aa. Ha, ha. Neye gülüyorsun? Kendine bak kirli. Ağzına bak. Ne? O ne lan? Yavaş yavaş seni de infected ettim. Ne? Hayır. Olamaz. Yavaş yavaş mı? Evet. Asıl soru sen nasıl çok infected olmadın bilmiyorum ama. Bak yavaş yavaş oluyor. Hayır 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 hayır. Infected oluyor. İki bir yerde bozukluklar var. Aa, onu nasıl yaptım bilmiyorum ama al bunu. Aç. Aç. Aa. Aç aç. Seni mahvedeceğim. Aç. Aa. C, D, D, D. Killer, benim sana doğum günü hediyem var. Hayır. Hayır.
Hoş geldi aramıza. Hoş bulduk. Ha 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 ha. Ha, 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 ha. Oğlum bize daha kötü adam görüşü lazım. Evet vallahi. Neyse. Ulan kendimi tamir ettim ama 2-3 dakikada bütün arkadaşlarımı kaybettim. YT YouTube'da Saytıs'a ne oldu bilmiyorum ama dur lan, doğru, Saytıs'ın şu an başka birisi onun hesabını ele geçirdi diye o yüzden artık Saytıs son şey edilmiyor. Abo Saytıs da gitti. Herkes gitti. Obo. Vallahi biz nane yedik. Neyse. Bu evrenin tek kurtarıcısı benim. Ulan savaşçı da gitti. Ulan onlarla beraber birazcık evleri kurtarmaya çalışırdık. Ulan benim yardım edecek birisi de bile yok. Neyse. Ne derler bilirsin. Hayatta tek çalışan başarım olur. Oğlum boşuna silah şeysini attım ama neyse. Umarım yerimi görmezler. La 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 la. Size bir şey söylemeye geldim. Ne? Evet, bir şey söylemeye geldim. Bir şey söyleyeceğim. Sen nasıl kaçtın oradan? Biliyorum. Sizin hileci canavarın sayesinde şey ettim. Ve artık size benim elimdesiniz. Evet. Yakalayın bunu şeytanlar. Size şeytan demeye gerek yok. Sizin adınız var zaten. Göz alamaz. Neyine şeytan diyor. Al bunu. Al bunu. Sen de bunun tadına bak. Aa. Ben diğerlerin gibi kolay lokma değilim. Aa. Demek değilsin he? Evet. Değilim. O zaman sen istedin. Nereye gitti lan göz adamlar? Ben de gidiyorum. Aa, bunun ışığı benden daha çok şey ışık salıyor. Aa, baksana yeşil ışığıyla bile kapatıyor. <laughs> Gel bakalım Mece. Al bunu. Aa. Aa. Ha. Demek ki öyle Mece. Seni arkadaşlarını yendim. Seni de yeneceğim Mece. O kadar kolay değil her şey. Biliyorum. Al bunu. <laughs> Mece. Sen teksin. Killer'ı da Rod Kafir ve Av'ı da ele geçirdik. Saytıs'a zaten sana yardım edemeyecek. Onun yerine başka birisi. O da artık bizim tarafta o. O hangi karakterse 1 çarpı 1 çarpı 1 çarpı 1 çarpı 1 çarpı falan bir şey amına. Bulacak ismine tüküreyim onu. Milletin ismiyle doğru düzgün konuş.
Oğlum ismini beğenmedim o kadar. Neyse al bunu. Aa. Hoppa da stop. Kaç. Aa. Oğlum Ronaldo musun? Neysin valla? Bir vuruşta ben oradan oraya buraya kadar vurdum valla. Ha. Desene bu hayatta tek savaşacaksınız diye. Evet. Al bunu Meje. Cun. Cun. Ne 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 ne. Çun. Çun. Bizim gibi glitchlere karşı şansınız yok. Anla bunu Meje. Bizim tarafa geç. Daha huzura varacaksın. Yok öyle bir dünya lan. Bak Sokol boşuna mı sandın? Hayır. Hayır. Aa. Gel buraya. Sen gel lan. Ulan tutamadım neyse. Aa, Allah. Ben senden hala güçlü. Ne oğlum ne kadar güçlü olduğu umurumda değil. Tek umurumda taktığı şey savaşmak. Hayır. Gel bakalım şimdi. Ben seni laciverte boyadım şimdi. Bırak beni. Bırak dedim. Bırak dedim bana. Sana bırak dedim. Yok öyle dünya. Öleceksin. Aa. Allah kahretsin, yanlış yere çarptım. Ben gidiyorum şimdilik ama geri döneceğim.
Burada tuzak varmış gibi geldi bana. Hazırda durayım ara sıra. Bak gittiyse yine geri gelecektir. Ne? Sen mi geldin lan Cytus'un hesabını alan? Lan Nazlı'nı almadan arkadan aldığını. Şş, anlarım çünkü. Ha. Demek anladın. Neyse. Şimdi bunun tadına bak. Ha. Ha, ha, ha. Ben hacker'ım oğlum. Beni yenemezsin. Aynen aynen ama bu oyunda hackerlık diye bir şey olmayacak. Aa, aa, aa. Gel bakalım. Aa. Utanmadan hile canavarın tarafına geçmişsin. Roblox'taki hileci. Aç. Evet geçerim. Adı üstü hileciyim. Hem de kötü adamım. Çan bunu. Hayır. Çan. Yendim. Cytus için intikamını aldım. Ama bu tekrar canlanabilir çünkü hala Cytus'un özellikleri var bunun. Canlanabilir, o yüzden çok dikkatli olmam lazım. Şşş. Dur. Ah, ben nasıl paramparça etti onu bilmiyorum ama onu elime geçirirsem mahvedeceğim onu. Ah.